Depremin gazı alındı muhabbeti. Size arkadaşlar bununla ilgili konuşmamız lazım. Bak en son gene bizim Badici Deprem dede. Badici Deprem dede Üşümezsoy. Diyor ki depremin diyor altı nokta iki deprem. Depremin diyor gazı alındı. Artık diyor hiçbir şey olmayacak. Arkadaşlar yedi nokta dört civarında bir deprem bekleniyor. Doğru mu? yedi yedi buçuk arası bir deprem bekleniyor. altı nokta iki geldi demek depremin gazı alındı demek. Hani bunu şey de söylüyor ya. Cübbeli Ahmet de söylüyor ya. Yavaş yavaş böyle deprem oldu. Ya da Üşümezsoy diyor ya. Depremin gazı alındı artık diye. Arkadaşlar altı nokta iki depremi ile yedi buçuk ya da yedi nokta dört bunlar logaritmik olarak artıyor. Bin kat daha güçlü bir deprem. Arada böyle lan alt tarafı bir. Alt tarafı bir magnitüt. Öyle değil. Ya bu şey gibi düşün. İşte yüz binle bir milyon arası alt tarafı bir tane sıfır var. Demek gibi. Hatta daha bile fazla. Çünkü bin kat. Arada bin kat güç farkı var. Bu tamamen ne biliyor musun? Mesela bir adam sıçmak üzere. Böyle binde bir kadar bir pıt pıt diye bir şey geldi. Ha diyorsun ki tamam artık bundan sonra sıçmaz. Patlamak üzere artık. İshal olacak, patlamak üzere abi. Pıt diye bir şey geldi böyle. Pıt. Bu kadarcık. Ha tamam diyorsun, bundan sonra artık olmaz. Ciddi ciddi onun gibi. Hiçbir anlam ifade etmiyor yani. altı nokta iki. Yani olmuş olmamış hiçbir şey ifade etmiyor. Bin tane falan olması lazım bunlardan. Yine aynı şekilde ben anlamıyorum ki bu işi abi. Bak. Kütahya'da deprem olmuş. Üşümezsoy söylemiş. Kütahya'ya bakın diye. Ama şöyle bir şey var abi. Sürekli zaten Kütahya'da dört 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 deprem oluyor. Bu adam Kütahya'ya bakın derken gene oluyordu. Kütahya'ya bakın dedikten sonra gene olmuş. Hiçbir anlam ifade etmiyor bu. Sürekli olan bir şey zaten. Deprem. Ya yemin ederim. Daha önce de konuştuk ya. Ya dep- deprem uzmanının bile yandaşı muhalifi mi olur ya? Ama Türkiye'de oluyor abi. Deprem uzmanının bile yandaşı muhalifi oluyor. Valla bak Türkiye'de bu bile oluyor yani. Naci Görür tekrar açıklama yapmış. Deprem olmayacaktır diyen zihniyete inanmayın. Marmara bölgesinde beklediğimiz büyük deprem olacaktır. Depremde Avrupa yakası Asya yakasına göre çok daha fazla daha fazla tahrip alacaktır demiş Avrupa yakası. Yani depremin neden olacağını, yani depremin olacağını önceden nasıl biliyorlar biliyorsunuz değil mi? Tabii ki ne zaman olacağını bilemezsin. Bu spesifik bu konuda da bu sebepten mi bilmiyorum. Çünkü çok fazla farklı sebeplerden dolayı deprem oluyor. Bu da onlardan bir tanesini bilmiyorum. Ama mesela iki tane fayı görüyorlar. Tamam mı? Nerede o abi? Birkaç sebepten dolayı olabiliyor. Bir tanesi şurada mesela fay var. Bu gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Günün birinde şu onun olacağını biliyorlar. Böyle düşecek. Al sana deprem. Ama büyük ihtimalle bunun dediğim gibi birkaç tane farklı şey var.
Fay hatları birbirinin içine giriyor. Faylar şey pardon. E, faylar birbirine, plakalar daha doğrusu. Plakalar birbirinin içine giriyor. Giriyor, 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 giriyor. Tabii daha kalın olunca daha fazla gidebiliyor. Bir noktada girmeye devam ediyor, girmeye devam ediyor, girmeye devam ediyor. Bir noktada tık biri üst, öbürünün üstüne biniyor. Bu deprem. Plakalar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Du-, e, dağlar da böyle oluşuyor arkadaşlar. Şey değil, şey diyenlere inanmayın. Biz dağları kazık gibi çaktık falan. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tık. Biri öbürünün üstüne çıktı. Tabii bunun daha kalın olduğunu düşünün. Şöyle kalın. O zaman ne olur? Daha fazla potansiyel enerji olur. Tık ondan sonra biri öbürünün üstüne çıkar. Al sana deprem. Depremin çok çeşidi var arkadaşlar. Bunlar sadece iki çeşit. Bu İstanbul'daki deprem hangi çeşit bilmiyorum. İlk başta bu İstanbul depremi muhabbeti konuşulduğu zaman daha detaylı bakmıştık. Şu an hatırlamıyorum pek. Tekrardan bakarsınız. Her şeyi devletten beklemeyin. Vural Şimşek bunu böyle senin gibi basit anlatmıyor işte abi. Millet anlamasın diye uğraşıyorlar sanki. Abi Türkiye'de şey var zaten biliyor musunuz? Böyle bu tür bir şeyleri anlattıkları zaman hani şey muhabbeti var. Karşıdaki adam anlasın diye değil de benim ne kadar büyük uzman olduğum ortaya çıksın muhabbeti var. Sonra anlatıyor anlatıyor anlamıyorsun ya, bir sürü kelime kullanıyor anlamıyorsun. Ondan sonra ya işte salaksın ben, ben senelerimi verdim bu işe. Bizde bu ha. Sonra gidiyorsun yabancı bir kanalı açıyorsun tak diye anlıyorsun ama. Astronomide vesaire de mesela. Tam olarak bu sorundan dolayı bir bilim kanalı açmayı düşünüyorum. Evet. Ben astronomi belgesellerinde de onu hedefledim. Çok ilginç bir şekilde mesela Kırmızı Hap'ı yaptığım zaman da onu düşünüyordum biliyor musunuz? Ateist yayınlar vardı aslında. Ama öyle derin konuşuyor ki ben şunu düşünüyorum mesela. Ulan adamlar zaten bunu anlayabilecek derinlikte olsa zaten ateist olmuşlardı. Yani en, en aşağı dinsiz olmuşlardı yani. Bunları şu söylediğini, şu yazdıklarını veya şu söylediklerini, konuştuklarını anlayabilecek derinlikleri olsa zaten dinsizlerdi. Bu kadar basit. Şener Üşümezsoy. Marmara'da büyük deprem olacak diyenler sap gibi kaldı. Bir sayfamız dolmuş bile. Şener Üşümezsoy. Marmara'da deprem olacak. Hala yazmayı hatırlıyorum ha. Elle yazmayı hatırlıyorum. Gençler bilmez diyenler sap gibi kaldı. dört Mayıs iki bin yirmi beş. Neler neler var bak. Bak neler yazmış. İrfan Değirmenci. Jahrein içeri atıldığı için üzülüyorum diyemeyeceğim. Nişanyan. Atatürk olmasa da savaş kazanılırdı. Devlet Bahçeli. Öcalan gelsin mecliste konuşma yapsın. Altuğ Öztürk. Jaho tweet attı dedem altmış dokuz yapamadı. Şirin Payzın. Demirtaş içeri alınırken neredeydiniz? Enver Aysever. Özdağ'ın tutuklanması o olsun demem ama. Büllük kafa. Öcalan'ı Özdağ'a karşı destekliyorum. Rock. E, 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 milliyetçiler bedel falan. E, e, e. Şubat iki bin yirmi beş.
Ve Şener Üşümezsoy. Marmara'da deprem olacak diyenler sap gibi kaldı. Mayıs iki bin yirmi beş. Arşiv unutmaz. Bu reisin artık çıkıp I am fabulous falan deyip denize atlama zamanı geldi. Ya da geçti mi? O, o noktada olması lazım. O noktada olması lazım. I am fabulous deyip denize atlaması lazım artık. O, o, o yaşa geldi bence. Hiçbir şey. Büyük Marmara depremi olunca bu adam inanıp evini sağlamlaştırmayıp evsiz kalanlar ne diyecek merak ediyorum. Hiçbir şey demeyecek. Hiçbir şey demeyecek abi. Gerek de yok. Al. Bu da gizli viral reklam ha. Millet dalga geçmiş de. Bak şimdi millet dalga geçiyor. Ondan sonra aradan da bir tanesi ulan neymiş acaba? Aa bu şey değil mi ya? Kolej, kolej mezunlarının kolej mezunu koparan, koparma seansı. Ballarıyla Bursa Emir Sultan Türbesi'ne gidip evliyanın mesajına aracılık etti. Gelen dost ve aracılara selam olsun. Akıtılan aktarılan güzellikler dillensin. Seansın yüz yirmi dokuz bin olduğu iddia edildi. Her zaman için Türkiye'deki bu kadar çok çok garip bu arada New Age tarikatlar var. Birçoğu bilinmiyor biliyor musunuz? Birçoğu bilinmiyor. Hep böyle şey oluyor. Aa ulan bizim de arkadaşı çağırdılar falan. New Age böyle entel tarikatı. Bizdekilerin farkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Batıdaki, batıdaki, batıdan geldi tabii bu. Zengin enayileri koparma tarikatı. Batıdaki bu tür New Age tarikatlarla enerji tarikatı vesaire bizimkinin farkı, bizimkiler mutlaka işin içine İslam'ı da katar. Öyle. Ve hep bakın dinci kesime göre şu kolej veya party girl işte veya part, party hard tayfa e, hep bunlara ateist, dinsiz falan derler ya, değil. Bunlar da inanıyor. Bunlar da değiller yani. O yüzden için içine mutlaka hani şirke falan girmesine mutlaka bir İslam katarlar. İşte Allah'ın izniyle enerjinizi alıyoruz falan. Gene aynı muhabbet.
Analizini ve dengelemesini yaparken kullandığım araçlardan bir tanesi de antenlerim. Antenlerim bakır, pirinç ve ahşaptan özel olarak bu iş için üretilmiş olup benim enerjimle uyumlular.
Beni çekemeyen anten taksın diyor.
Böyle olunca da mekanda ters giden şeyleri işaret etme özelliğine sahipler.
Hazreti Müminat hoş geldin.
Aldıkları şekle göre hangi alanda, hangi konuya nasıl çalışmam gerektiğini belirledikten sonra kullandığım diğer araçlarla birleştirerek mekan dengelemeyi tamamlıyorum.
Aa, sorun demek ki sorun demek ki çiçekteymiş.
Mekanınızda ters giden konular için mekan dengeleme randevusu oluşturabilir ya da kozmik enerji eğitimine katılarak kendi mekan dengelemenizi kendiniz yapabilirsiniz. Mekanların enerji analizini ve dengelemesini
Ya bunu da paylaşmayayım diyorum bak. Gerçi benim kolejden arkadaşlarım seyretmiyor beni. Seyretse, ooo ulan benim de bir işlerim ters gidiyordu ya. Benim de bir işlerim ters gidiyordu ya. Dur bakayım bir enerji analizi yapalım. Bir enerji analizi yapalım ya. Bir feng shui mi yapsak? Ne yapsak? Bir çakra mı açtırsak? Benim çakralardan bir tanesi tıkanıkmış galiba. Bu şey var bir Bir tesisatçı arasak da bir kılavuz, kılavuz sokup bir kılavuzu sokup böyle bir çakra mı açtırsak, ne yapsak acaba? Kılavuzla çakra açtırılır.
Benim kılavuzum geniştir. Benim benim kılavuzumla senin çakralarını açarım. Benim kılavuzumla senin çakranı açarım. Hele gel böyle.
Şeyden de korkuyor olabilirler. Müslümanlardan laf yemekten de korkuyor olabilirler biz, bizdekiler. O yüzden mutlaka içine bir İslam katarlar. Katmama gibi bir şey yok yani bizdekilerde. Ben şeyi hatırlıyorum abi. Çok böyle modern takılan, gene kolej molej mezunu vesaire bir akrabam. Hani ben onlara göre geri kafalı, sağcı, faşist falan kalıyorum. Öyle diyeyim yani. Böyle işte işleri ters gitti diye bir de bak akademik olarak da çok yüksek yani. Hani ben hiçbir şey değilim. Bu, bu insanlar bir de akademik olarak falan da çok yüksek insanlar. İşleri ters gitti diye horoz kestiler mesela. Horoz kestirdi. İşlerim ters gidiyor, bir horoz keseyim düzelsin diyor. Horozu kesiyor böyle kanını falan. Ondan sonra bak insanlar şey yapıyorlar ya, bak bu insan çok donanımlı. Şuradan mezun, buradan mezun. Bir horozu oluyor mu ya? Demek ki o kadar da kötü gitmiyormuş. Az kötü gitmiş. Bak mesela o kadar eminim ki yüzde bir milyar eminim. Şu anten bilmem ne enerji muhabbetini görse inanıp çağıracak. Ya da o New Age tarikatını görse seans dur lan yüz otuz bin lira vereyim de. Ya ve bu, bu ya kızmıyorsun, kızamıyorsun da bunları tokatlayanlara. Bunları tokatlayanları kızamıyorsun da kıskanıyorsun sadece. Lan diyorsun benim niye aklıma gelmedi? Şunlara iki tane değerli taş satsaydım. İki tane çakra açtırıcı. Çakra açtırıcı porçöz satsaydım. Çakra çöz. Kutunun üstüne, kutunun üstüne şey yapayım. Etiket yapıştırayım. Porçözün üstüne şöyle etiket yapıştırayım. Çakra çöz diye. Bunu kullandığınız anda çakra makra hiçbir şey kalmaz. Tertemiz. Tertemiz. Çakra çöz.